Ya çok tatlıymışsın sen.
Ya ne tatlısı, sıfatıma bak.
Senin gözler güzelmiş ama bayağı ha. Zaten şeymiş, bu göz bebekleri var ya, insan hani doğduğu zaman nasılsa mesela aynı kalıyormuş boyutları yani hiç değişmiyormuş.
Ama göz rengi değişebiliyor.
Ha.
Yani tabii kime ve nasıl baktığınla alakalı bence.
Biraz gri oluyor bazen, bazen ela oluyor. Sanki böyle bir elada sabitledik onu ama.
Hep böyle kalsın.
Karlos haklı galiba. Bu kanepede bir keramet var ama.
Galiba. Belgeselciler geldi galiba, ben gidip bakayım.
Bak bu sefer böyle de yapamadık. Gelemiyoruz hiçbir şey zaten.
Hocam peki bu ilk sahanda yumurtayı kıran ilk insan kim hocam? Bu tavuktan çıkan yumurtayı tereyağına kırarsan şahane olur diyen ilk insan kim hocam ya?
Evladım yeter artık. Çekil git. Çekil.
Hocam son soru. Yemin ediyorum son sorum bu benim hocam. Hocam biz bu sınavlara giriyoruz. 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Peki 3 doğru niye bir yanlışı götürmüyor hocam?
Allah aşkına, Allah aşkına yeter artık.
Bizim doğru nereye gidiyor hocam? Bu yanlış bizim doğruyu nereye götürüyor hocam? Bunun cevabını vereceğim bana.
Siz Gazanfer Nevizade'nin nesi oluyorsunuz?
Biz torunlarıyız. Babamız yani Kandemir Nevizade de kendisinin oğlu olur.
Peki aile geçmişine hakimsiniz inşallah. Çünkü bu akşam size bir sürü soru soracağız.
Hakimiz, yargıcıyız, savcıyız. Hepsi bizde. Biz böyle köküne kadar Nevizade'yiz zaten. Şu arkadaki ağaç var ya bizim soy ağacımız. Şaka kardeşim, şaka.
Rahmetli dedem hep anlatırdı. Yani anlatırmış asil tarihimizi.
Zaten Dülger Hoca da bu akşam bizimle olacak. Kendisi Türkiye'nin en büyük tarihçilerinden. Dedenizle ve Nevizadelerle ilgili birçok çalışması var.
Ha, biz zaten kendisini çok sevdiğimiz bir tarihçi, severiz, beğeniriz. Bunlar yazı falan herhalde. Nerede bu çalışmalar oluyor daha çok?
Müthiş bir arşiv var kendisinin. Hatta öyle ki yanında taşımıyor diye biliyorum.
Abicim sen bir babamı arayıp durumu bildirsene.
Tamam hemşire.
Hı hı.
Rahmetli dedemiz hep kardeşlerine hemşire derdi.
Ya.
Biz böyle o kadar asalet bizim paçalarımızdan akar. Ben askerdeyken inanır mısınız, inanmazsınız, içlik giyemezdim.
<laughs> Abicim goy goy bize hiç yakışmıyor. Hadi. Siz neler soracaksınız?
Heh abi. Ya adamlar geldi de biraz sıkıntılı bir durum var yani, öyle fotoğraflar falan bunları kesmeyecek. Bayağı incini cincini soruyorlar.
Desene resmen sınava gireceğiz ha?
Abi aynen öyle, bir de bayağı çalışmadığımız yerlerden soracaklar. Bu Dülger Hoca var ya.
Ha evet, Bahadır odasına girdi.
Ha abi işte bu Dülger'de bizim dedeyle ilgili bir sürü böyle yazı çizi falan varmış. Akşam o da gelecekmiş.
O zaman bizim ailemizin geçmişini bu profesörün arşivinden daha iyi bilmemiz gerekiyor ha?
Aynen öyle abi.
Tamam o zaman ben Bahadır'ı arayayım. Odasına baksın bulsun bir şeyler.
Tamamdır, tamamdır.
Hadi.
Alo. Abi tam fotoğrafları aldım çıkıyorum.
Bahadır çıkma. Dülger'in Nevizade arşivine ihtiyacımız var.
Abi adam geldi gelecek, ben artık sakin duramıyorum. Çıkmam lazım ya.
Bahadır sakin ol oğlum. Hadi babacığım bakıver. Akşam başka türlü yırtamayız yoksa.
Tamam abi. Tamam ama kapatma telefonu. Tamam. Kapatma telefonu. Bekle burada.
Hocam ben hiçbir soruma cevap alamadım ama hocam cahil kaldım ben ya. Hocam son bir soru sordum, onu bile cevaplamadınız ya. Hi guys. Hocam belki size de soruları vardır gençlerin hocam ya. Tanıdık simalara benziyorsunuz. Aynı evde kalıyorsunuz üçünüz de. Muhtemelen Mecidiyeköy. Sende manita var, siz ikiniz safsınız. Sen manitayı alıyorsun, odaya geçiyorsun. Siz ikiniz tabii salonda king, batak, futbol muhabbetleri falan. Ha? Değil mi lan?
Sen kimsin birader?
Ya aga be, Dülger Hoca beni dinlemiyor ya. Bana niye taktı anlamadım ki ben. Ben bir soru soruyorum, cevap vermiyor. Bir soru sorun be.
Ya abi bir git işine.
Ne git işine be, bir soru be. Hocam! Of be abi ya.
Bak, kapıyı da kilitlemeyi unutmuşlar. Hayda. Ne biçim temizliyorsunuz bu odayı?
Sen nereden çıktın oğlum ya?
Tuncay ben çok kötüyüm. Elim ayağım falan boşaldı artık. İnsanlar üstüme üstüme geliyor.
Dülger Hoca'yı tutamadım ben de daha fazla. Tiksindi adam benden ya.
Tuncay ben kalp krizi geçiriyorum galiba. Hakikaten elim ayağım tutmuyor benim ya.
Tamam sakin ol, sakin. Gidiyoruz şimdi zaten minibüsümüze biniyoruz, gidiyoruz. Gel, gel.
Ya bu çocuklara bu ev işi çok iyi oldu ya.
Aynen. Biliyor musun vakti zamanında biz onlara yine böyle bir yer bulmaya çalışmıştık. Onlar sur dibinde kalmak istemişlerdi.
Ama şimdi sur dibi yıkıldı. Ne yapacak bu çocuklar? Parkta mı kalacaklar yani? Ben vallahi hepsine ayrı ayrı kurban olurum ha.
Yok canım işte çok güzel hallettik. Hem bize de yakın. Böyle 10 numara olacak, çok güzel olacak. Ya ablacığım ya karşıdan karşıya da geçtik. Araba da yok burada. Koca kazık kısasına artık ama yeter ama ya.
Aa, Yaren Karlos.
Aa Maşuka Almancı yarim. Ne haber? Ne yapıyorsun?
Sahile iniyordum. Mısır yiyeceğim.
Harika. Biz de bir arkadaş uğrayacağız Maşuka.
O zaman cici evlatlarım babanıza selam söyleyin, öpün benden. Sana tıraş yapmayı öğreteceğim.
Anladın mı sence el ele tutuşmacılığı?
Yemin ediyorum cücük kadar aklımız, manav kadar yalanımız var ya.
Ama herkes de çok saf be abi.
Gel korkma gel.
<laughs> Aa, çok korkuyorum.
<laughs>
Abi son anda yırttık ya böyle, o yüzden biraz panik oldum.
Aferin lan, kurtardın bizi ha.
Sağ ol abi. Ama Nevizadelerin dosyasını bulamadım.
Evinde o zaman. Anahtarlarını aldın mı?
Anahtarları aldım yani. Bende de. Budur yani bütün anahtarlar.
Tamam, o zaman akşam hoca bize geldiğinde biz de onun evine gidiyoruz. Sen bir adresi öğren.
Tamam abi. Ben o zaman burada kalayım, fotoğrafları falan halledeyim.
Baho, Nevizadecilik büyük tehlikede babacığım. Ben çocuklara söyleyeyim, akşamdan önce bir toplantı yapalım.
Kolay gelsin. Patronunuz geldi mi? Ben Esra Çelik, Hırsızlık Büro.
Hoş geldiniz. Şöyle buyurun, ben çağırayım.
Buyurun.
Merhaba. Bu kadını tanıyor musunuz? Evet. Tanıyor musunuz?
Yaren, biz işletmeyi 2 ay evvel devraldık. Bilemiyorum.
Peki kime sorabilirim? Yani buranın eski sahipleri neredeler?
Bilemem. Bizim büyüklerimiz var. Onlar alır, onlar satar.
Onlar alır, onlar satar, ben bilmem diyorsun. Bir de patronum diye oturuyorsun, öyle mi? <laughs> Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?